Arzu Türkuçar'dan alacağız. Arzu, ayrıntılar sende, seni dinleyelim şimdi.
Milyonlarca öğrenci ve veli okulların açılıp açılmayacağını merak ediyor. Açılacaksa okullar yüz yüze eğitimle mi açılacak? İşte bu sorular yanıt bekliyor. Bu noktada önemli bir adım Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden geldi. Genel Müdürlük 81 İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne resmi bir yazı gönderdi ve o yazıda 2021-2022 eğitim öğretimi hazırlık çalışmaları konulu resmi yazıda okulların eğitim ve öğretime hazır hale getirilmesi istendi. Yazının detaylarına bakacak olursak okul ve kurum binalarının girişlerinde öğrencilerin, öğretmenlerin ve tüm çalışanların maske ihtiyaçlarını gidermek amacıyla dizayn edilmiş, içinde günlük maskelerin bulundurulması, her öğrencinin ve okul çalışanlarının ihtiyaç halinde maskesini alıp değiştirebileceği, kirli ve temiz maskenin ayrı ayrı konulacağı kumbara, bölme veya kutuların hazırlanarak hizmete sunulması istendi. Aslında ilk somut adımda Milli Eğitim Bakanlığı Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün tarafından gönderilen bu yazıda gelmiş oldu. Gözler artık 6 Eylül tarihine çevrilmiş durumda. İlk resmi tarih açıklanmıştı. Göreve yeni gelen Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de ilk mesajını Milli Eğitim yüz yüze eğitime ilişkin vermişti. Önceliğim okulları yüz yüze eğitime hazır hale getirmektir. Eylül'de okulları açmak için ne gerekiyorsa yapacağız demişti. Bunun ardından bilim kurulu toplanmıştı. Zira tavsiye kararlar oradan veriliyor ve Sağlık Bakanı bilim kurulu toplantısı sonrasında yaptığı açıklamada tüm okullarımız zamanında açılacaktır. En net ve yüksek sesle ifade etmek isterim ki tüm okullarımız zamanında açılacak. Yüz yüze eğitimden geçmemiz kesinlikle mümkün değilmiştir dedi ve gözler kabine toplantısına çevrildi. Pazartesi günü kabine toplanıyor. Özellikle bilim kurulunun tavsiye kararları, yüz yüze eğitime ilişkin kararlar kabine toplantısında alınması bekleniyor ve o kararları da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak. Öncesinde de 81 İl Müdürlüğü'ne yazılar artık gönderilmeye başladı. Okulların yüz yüze eğitimi hazırlık çalışmalarını yapması istendi ve bu noktada illere gönderilen yazıyı hatırlatacak olursak, okul ve kurum binalarının girişlerinde öğrencilerin, öğretmenlerin ve tüm çalışanların maske ihtiyaçlarını gidermek amacıyla dizayn edilmiş, içinde günlük maskelerin bulundurulması, her öğrencinin ve okul çalışanların ihtiyaç halinde maskesini alıp değiştirebileceği, kirli ve temiz maskenin ayrı ayrı konulacağı kumbara, bölme ve kutuların hazırlanarak hizmete sunulması istendi. Aslında yüz yüze eğitim içinde hazırlıkların başladığını bu noktada söyleyebiliriz Oya Çebi.
Arzu, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bu bilgi.